Bulut Görkem T V'de herkese selamlar arkadaşlar. P U B G'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Aa, şöyle güzel bir yere düşelim ya. Oo, burası bayağı kalabalık olacak. Hemen in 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 in. Hemen şurada bir yere girelim. Hemen loot yap. Hemen loot yap. Ne var burada? Oh, çok güzel. Dürbünlü tüfekle başladık. Oo, G otuz altı mı? Lan! Oha be! Var ya, ödüm patladı ha. Bunun oradan nasıl vuramadın beni? Başka kimse var mı acaba? Yalnız alan geliyor. Abi şurada bir araba maraba bir şey bulsaydık ya keşke. Şu tepeye çıkmamız lazım. Çık çık çabuk. Çok güzel. Hadi. Burası tam dürbünlük yer var ya. Şuradan aç abi dürbünü. Aha şurada biri var. Gördüm gördüm. Hadi. Alırız onu be. Çok güzel be. Ya merminin tam bitecek zamanıydı ya. Üf. Aha. Şu tarafa doğru gidiyor. Ağaçtan göremiyorum ya. Alanım kapattı var ya. Şanslı adam ha. Hayda, yine alan daraldı. Koş koş koş. Ah be, şöyle motor falan bir şey olsa, araba maraba bisiklet bile olsa razıyım. Oh be, ölmüş o. Aha vallahi burada biri var. Öteki silahı al, öteki silahı al. Abi nereden vurdu o? Gördüm. Evet be. İşte budur. Tam şu anda sınırdayız. altı kişi kalmış. Bak abi şurada çok. Lan nereden sıkıyor bu? Evet be. Of, son anda var ya. Abi yok böyle bir gerilim ya. Bak can doldur, can doldur. Lan alan bize doğru daralıyor. dört kişi kaldı. Koş. Birini gördüm sanki orada. Abi koş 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 koş. Lan nereden atıyor? Ah be. Şu mu? Vallahi o. Of be, çok güzel beşinci kill. Yalnız bize sıkan bu değildi galiba. Abi çabuk şuraya gir. Çabuk şuraya gir. Canımız az zaten. Çabuk çabuk çabuk. Çok güzel, çok güzel. İlk yardım kullan. Dikkatli olmamız lazım abi. Ee, nerede bunlar? Geliyor. Aha. Yapma be. Ya nasıl olur abi ya? Olamaz ya. Of. Yine ikinci olduk. Yok böyle şans ya. P U B G'nin bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.